Kardeşlerimizi de şehitler makamına ilhak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, berhayat olanlar, şu anda şifa bekleyen kardeşlerimize acil kamil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu araçların toplanmasına, hayır sahipleri tarafından ihtiyaç sahiplerine ulaşmasında vesilesi olan, emeği geçen bütün kardeşlerimizin ibadetlerini makbul eyle ya Rabbi. Bu araçlarımızın buradan sağ salim bir şekilde çıkarak ihtiyaç sahiplerine ulaşıp tekrar ailelerine dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve alihim velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için haseten yapacak olmuş olduğumuz bu hayırların Yüce Rabbimiz katında makbul olması için Lillahi Teala'l Fatiha.
Allah hepinizden razı olsun yardımınız.